Evet arkadaşlar, yeniden hepinize merhaba. Şimdi bildiğiniz gibi benim kardeşim oluyor. Onun doğumu için e, hastanede doğum odası vardır ya. İşte onun için şimdi e, parti malzemeleri almaya geldik. Neredeyiz biz? Koçtaş'tayız. Koçtaş'ın yanında mı? Koçtaş'ın yanındaymış arkadaşlar. Merhaba abla. O zaman biz girelim ve sizinle olalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, alışveriş merkezine girdik. E, geldik işte buraya. Buraya nere baba? Maskeler var böyle. Aa, kahverengi maske hiç görmedim arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar burada hani vardır ya. Bunlardan işte. Şeffaf da var. Şimdi ateş alacaklar.
Tabii bileğimizden de ölçebilirim.
Bilekten mi? Oo, <laughs> güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Hepsi rengarenk, çok güzel. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu an gördüm, bakar mısınız? Ben gördüm yeri, siz gördünüz mü? Büyüttüm. Gördünüz mü? Kaçtım şu an. Kaçtım. Kaçtım arkadaşlar. Bakar mısınız? Ha, tacım da gitti. Arkadaşlar büyüklüğüne bakar mısınız? Şuranın. Çok güzel. <laughs> Girişi kaçırmışım. Arkadaşlar büyüklüğü aşırı güzel. Gerçekten bayıldım. Büyüklüğü gerçekten annemlerin dediği kadar büyükmüş. Şimdi aa, bakar mısınız? Kara tahta. Bu ne acaba?
Yani.
Maskeler varmış burada arkadaşlar. Biz şimdi parti malzemeleri gidiyoruz. Acaba bunlar ne? Şeker hamuruymuş. Arkadaşlar ben bunlardan alabilirim. Bunlar güzel. Yazı yazarım oraya. Doruk nerede? D nerede acaba? İşte D. beş harfse beş T L tutuyor. Birkaç tane. Doruk harfi alayım ben. Bu Ö mü? O da pembe ki o da pembe olduğu için almak istemiyorum. O yüzden Ö alacağım. Beneklerini kullanmayacağım. bir T L'ymiş zaten. Hepsi aynı mı? Evet aynıymış. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Bence bunlar güzel. Ben şimdi bunlardan harfler alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir tek K harfi kaldı. Nerede bilmiyorum. Buradaymış. Pembe renk ama ya. Keşke pembe olmasaydı. Başka da K yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Pembe K alıyoruz arkadaşlar.
Yazıyı size bir göstereyim. Ben de görmüş olurum. Bakar mısınız böyle? Böyle. Güzel bence. Arkadaşlar harfleri aldım, şu an elimdeler. Hep balonlar varmış burada. Pompa da var böyle. Çift yönlü plastik el pompası alacağım bir tane. Yeşil renk geldi elime. Mavi istiyorum ama mavi daha güzelmiş. Neyse ona gerek yok bence balonu. Arkadaşlar bunun <laughs> pörlüğüne bayıldım ama arkaya gitmeyeceği için. Aa bak su yeşili güzelmiş arkadaşlar. Bir tane su yeşili alırım. Bize her Trabzon mu ne yazıyor anlayamadım ki kameradan düzeltmek için. Trabzon'la ilgili. Ama ben Fenerbahçe tutuyorum, o yüzden almıyorum. Şu gümüş varmış bir tane. Gümüş aldım. Sarı varmış. Turuncu aldım bir tane. Laciverti beğenmedim. İşte o kadarcık da balon aldım biraz. Pompa almayacağım arkadaşlar. Şurası tam partilik. O zaman şimdi oraya gidiyoruz. İşte geldik arkadaşlar. Zaten benimle gittiniz size. Burada taçlar var ama bunlara hiç bizim ihtiyacımız yok. Burada kap olarak varmış. Kap olarak mı alsam acaba? Burada gümüş var, siyah, mavi, açık maviymiş sanırım bunlar. Bilmiyorum hangi renk olduğunu. Sarı var burada. Metalik violet balon. Metalik sarı balonmuş. Frozen balonu. Bence bu güzel arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Elimdekileri yerine bırakacağım şimdi. Bence böyle set olarak çok daha iyi olacak balon. Arkadaşlar. Ben şimdi bunları gidip bırakıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi elimde bu. Aldım. Burası çok güzelmiş. Şuraya bakacağım. Happy Birthday yazıları var genel olarak. Ben ilk dişimi istemiyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi ilk dişim var en uyan olarak. Ben buradan bir tane almayayım ya, değil mi arkadaşlar? Almayacağım onlardan. Şöyle bakın. Palyaç böyle bir şey olsaydı almayı düşünüyordum. Ama yok. Arkadaşlar burası çok büyük ya. Kayboldum gibi hissediyor insan gerçekten. Yani kayboldu gibi hissediyor insan. Çünkü gerçekten çok büyük. Al. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gerçekten yani burası dev gibi arkadaşlar. İnsan çıkamıyor. <laughs> Girişin nerede falan olduğunu unutuyor insan. Ve çıkamıyor. Aa, strafor çöpü. Bu ne ama, neye ihtiyacım olacak ki? Burası strafor dünyası arkadaşlar. Bakar mısınız? Her yer strafor. Aa, Bunlar şeyden yapmış. Şekerden. Şey adını unuttum arkadaşlar, gelmedim. Şekerden pasta süsleri neydi? Şeker hamuru. Tamam. Şeker hamurundan hepsi. Bunlar neymiş arkadaşlar? Toz boya mı? Sanırım ne bu? Boya mı? Metalik kırmızı tozmuş. Simimiz var. Sim var. Herhalde yenilebilirsin bu. Ama arkadaşlar altın versus gümüş slime'larımız gelsin mi? Belki buradan bir gün alırım. Bunlar ne? Yemedim. Arkadaşlar ben biraz gezeyim, sizinle olacağım. Arkadaşlar burada gıda boyaları buldum. Arkadaşlar şimdi şu karşıya gideceğiz. Ee, oradan ben böyle yine e, hoş geldin bebek yazısı gibi bir şeyler alıyorum. Öyle bir şey gerçekten çok istiyorum. O yüzden inat ettim bulmaya. Winx'li. <laughs> İnat ettim bulmaya. Hani arıyorum ama bulamıyorum. Birinci yaş var hep. Bir de biz e, bir yere Civil'e gitmiştik. Civil'di sanırım. Aa, flamingo <laughs> bu benim doğum günüm için güzelmiş. Civil'e gitmiştik. Flamingo. Orada vardı bir tane balon. Ama burada bulamıyorum öyle balonlar istediğim gibi pek. Hmm, yok bir yaşmış bu da. Arkadaşlar yani yok, ben biraz arayıp geleceğim. Arkadaşlar kediler çok tatlıymış ve deniz kızları. Arkadaşlar bulamıyorum. Ben biraz daha arayacağım. Arkadaşlar onları bulamadım ama yine de güzel şeyler buldum. Alta bakın. Çok güzel. Hatta burada helyumlu balonlar var. Oradan istediğimi bulabileceğimi düşünüyorum. Yaşında diyor. Yaşında. Yani Ege bir yaşında falanmış bu. Hmm, yok. Olmaz bu. Aa arkadaşlar benim adım var, gördünüz mü? Azra Azra. Arkadaşlar bu balonlardan almayı düşünüyorum bir tane kalpli kırmızı alacağım. Kaptım. Arkadaşlar şimdi burada istediğimi bulabileceğimi düşünüyorum. Burada bakın. Bakın hoş geldin bebeğim varmış. Ama hepsi çok pahalı gerçekten arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi çok aşırı güzel ve hepsi de e, ne bileyim, vazgeçtim, ben bunları almıyorum. Hemen geri dönüyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle şeyler varmış ama büyük bir parti vermeyeceğim. Sadece annem, babam ve ben olacağım. Sonra minik bir hediye kutusu güzelmiş. Arkadaşlar o yüzden yani ben kendime bir takmalık taç mı alsam?
O yüzden yani çok büyük bir park bulamayacağım için çok fazla süs almamaya elimden geldiğince çalışıyorum. Arkadaşlar babamı arıyordum ki bakar mısınız? Bunlar buldum öyle çok güzel. Size böyle göstermek istedim. Arkadaşlar güllere bakar mısınız? Çok güzeller. Bayıldım. Bu da tüymüş. Arkadaşlar işte aradığımı buldum. Hoş geldin bebeğim. Bakar mısın? Çok güzel. Arkadaşlar şu an buna aşık oldum. <laughs> Çok güzel. Baba şuna bakar mısın? Arkadaşlar burada gerçekten her şey var. Gelebilirsiniz buraya. Evet arkadaşlar böyle bir sürü güzel şeyler var. Aa arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok iyi tüller var böyle. Şu an arkadaşlar hiçbir şey elimde tutamıyorum. Elimde milyon tane şey var gerçekten. Burada da harfler varmış ama helyumlu. Helyumumuz olmadığı için bu kalbi de bırakıyoruz. Evet arkadaşlar burada da böyle şeyler varmış. Buraya bakalım. Ne bunlar anlamadım. Lüks asit karton kutuymuş. Karton kutuymuş. Karton kutu yapıyormuşuz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ne acaba ya? Çok merak ettim. Ne? Bird to be ne diyor anlayamadım. Lütfen bunu izler misiniz arkadaşlar? Şöyle videoyu durdurup. Arkadaşlar böyle kovboy süsü varmış. Mavi olduğu için hemen almak istedim. Gerçekten çok güzelmiş. Böyle kurdele şeklinde de var ama bence bu da daha güzel. Ya arkadaşlar gerçekten buraya gelebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Ben size kesinlikle öneriyorum burayı. Çok güzel. Şuraya baktık mı biz acaba? Yapay çiçekler. Arkadaşlar bu arada yemek ve mutfak için şeyler de var burada. O yüzden yani bir tek süs malzemeleri değil. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Arkadaşlar burada benim istediğim özel bir renk var. Şu su yeşili. O yüzden bundan ek olarak bir tane alacağım. Bir tane de kendim için mor alıyorum. Arkadaşlar buradan iki tane harf almak istiyorum. Ee, bu dört mü? A, bu almamış. A ve D alacağım. Yani ben ve Doruk.
Büyükleri var şurada.
Arkadaşlar küçükten vazgeçip bundan aldım. D'yi annem buldu zaten. A nerede acaba?
Hangi renk istiyorsun?
Bence bir tanesi gümüş, bir tanesi altın olsun.
Ama onda kalmamış altında.
Aa, o zaman Doruk'unkini güm- altın yapalım, benimkini gümüş yapalım.
Doruk'un da pek altına uyumaz gibi geldi bana.
Bakayım. Altın zaten altın gibi değil. Bunları aldık. Diyor. Arkadaşlar artık ben video bitiriyorum. Gerçekten çok uzadı. Biz birazcık daha bakınacağız. Zaten eve belki ayrı bir video olarak gösteririm sizlere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.